Ben Doruk. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Şöyle bakalım. Arkadaşlar kanalımın adında bir e, şey değişiklik oldu. Ama onu bir değiştirmek istiyorum ama değişmiyor. O yüzden şu anda böyle kalacak. Ama bugün ya da yarın düzelecek. Ondan haberiniz olsun. E, bu benim ana hesabım biliyorsunuz. B M W Doruk. Şöyle iki tane hesabım var benim. Hatta üç tane ama üçüncüye girmeyeceğim. İkinciye gireceğim. Şöyle öbürünü de göstereyim. Şöyle hemen. Şöyle girelim. Ee, iki dakika giriyorum. Sıkıntı olmazsa seni iki saniyeyle. Evet. Ee, bu hesabı da göstereceğim size ve bu hesapla oynayacağız. Ee, yani burada öyle çok kullanılmış bir hesap değil. Şöyle bakalım. Şimdi tekrar ana hesabıma dönüyorum. Ee, ve bir kere çift hesaplaşma yapacağız Sandy ile. Ondan sonra o öbür hesapta e, öbür hesapta da istediğimiz şeyi yapacağız. O zaman hemen geçelim. Biraz sesini açacağım. Evet, şu anda arkadaşlar şöyle geçelim. Ben hep logo koyalım, koyarım bu arada. Hop hop hop. Al sen oradan. Ee, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. <laughs> Öncelikle onu diyeyim. Yani bizim ana kuralımız bunlardan biridir. Hop hop. Şş, sen niye öyle bir şey yaptın bana? Şimdi e, onu açıklaman lazım ama önce benim canımın dolması <laughs> lazım. Evet, şimdi onun kellesini uçurduktan sonra öbür her yere gidebiliriz şu anda. Öncelikle arkadaşımın doğmasını bekliyorum. Ve bir tane e, şeyim boşa gitti. Ya neydi şunu unuttum. Neyse şöyle gidelim. Ee, hemen gidiyorum. Buraya pek dalsam mı dalmasam mı diye içimde kaldı ama şunu gebertebilirsem. Ee, şöyle tutalım da. Of be. Abicim sen orada niye duruyorsun ki? Şöyle her yere şey yapıyorum şu anda da ne yapacağımı karar veremedim. Evet, bunu halletmem lazım bu şey. Şunun böyle gitmesine. Ama önce şu maçları kazanayım. Hesaplaşma bravo. İyi, iyi, iyi. İyi. Hadi hadi hadi. Kullanabilirdim, kullanmadım. Yanlış yaptım. Full yanlış yani. Evet.
Haydi şunu geberttik mi? Hadi lan diye. Allah kahretmesin, neyse. İyi, iyiydik. Yine iyi gittik. Ay iki yüz elli geldi, iyi. Güzel güzel güzel. Şöyle hemen diğer hesabıma hemen iki dakikalık geçiş yapıyorum. Şöyle. Orada aslında kupa çok yüksek bir kupa yok ama hesap mükemmel bir hesap. Vay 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 Spike, Spike var. Yani bunları göstermeyeceğim. Ya burada çok kostüm yok ama size bir şey göstermem lazım. Bu kadar güzel kostüm yok. Yok aga. <laughs> Arkadaşımın hesabı bu. Bana verdi. Şöyle gösterelim. Benim hesabımda olmayan bir şey. Frank. Bibi. Bibi'yi çok seviyorum bu arada. Ee, Na, Nani, Nani, Nini, <laughs> Spike. Yok. Maskesi zaten hiç yok ama çok sevdim ben Bibi'nin kostümünü. Yani düşünün, daha tik yok ya, tik tik. Tik olmayan bir hesapta daha bir sürü şeyler gelmesi efsane oluyor. Ben ee, unuttum adını. <laughs> Neyse, bunu oynayacağım. Hmm, neyse. Şimdi böyle bakıyor muydu yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum? Neyse, şimdi hemen geçelim oyunumuza ve bu video bir like patlamasını istiyorum. Evet, emoji mi koymadan rahat edemiyorum içim ya. Böyle bir değişik oluyorum. Tick'in oradaki kutuya alması zaten uzun sürecek. Hop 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 hop. Hadi gel buraya, gel buraya. <laughs> Bak ben nasıl öldürüyorum. Sen öldüremiyorsun. Bak şimdi Barley ile kapışsanız kazanırsın belki yani. Ama böyle konularda ben üstüm. Önce şurayı kontrol edelim. Yok kimse. Dal. Dal dal dal. Al sen onu. E boşuna attın kardeşim. Sen atana kadar zaten ben otuz kere atıyorum. E şöyle ben o, bende olmayan karakterler ben çok iyi oynayamıyorum ama Nani nedense çok iyi oynuyorum. Hiç de Nani yok benim hesabımda aslında. Hesap değişik yani, yüksek kupalı ama şey olmayan bir hesap. Ee, savaşçıları pek olmayan bir hesap ve öldüm. Nazar değdirdim. Nani ile iyi oynuyorum dedim. Evet, şu anda hop dal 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 dal. Evet, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır diye gitse çok iyi olurdu. bir, sıfır. Yani aynı anda ölüp doğmamız zaten acayip oldu. Hemen. Ama onun fullken benimki neredeyse sıfırdanacak şekilde. Bir dakika ya, bir takım daha mı vardı? <laughs> Hiç bilmiyorum.
Adı, adımı bu arada ben koymadım, dediğim gibi arkadaşımın hesabı bu. Hop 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 hop. İki dakika sonra Brawl Pass almayı düşünüyorum ana hesabıma ama tabi onu da çok biriktirmekle alacağız. Onu para vermem yani, o kadar değil. <laughs> Oyuna para yatırımı. Ee, şöyle Bibi e, deneyeyim. Yani görün daha doğrusu, siz görün. Frank'te de kötü değilim. Ama en kötü Bibi'yim. Ama kostümü mükemmel ya. Evet şimdi arkadaşlar. Ya yine mi tik? Tik tik tik. Tike tike tik. Evet aldık. Şu anda yakından ateş edenler için ee, evet şöyle. Hop hop Allah. İşte dedim ben kötüyüm. Kaç dakika olmuş? yedi dakika olmuş. Ben kötüyüm dedim arkadaşlar. Siz ister inanın ister inanmayın. Ne diyebilirim? Ee, kısa videolar olacak tabi. Böyle tabi siz böyle like bombası yaparsanız uzun videolarda atarım. Yani beğeneceğiniz mi beğenmeyeceğiniz kuralı mı? Evet bir takım gitti galiba büyük ihtimalle. Şuradan seni almak istiyorum. O bola. E şimdi ben Bibi ile bunları gebertmem mümkün değil. Yani ikisini de gebertmem mümkün değil. Benim takım arkadaşım geliyor, ben biraz daldım. Oh. on iki enerjisi var yani, ben ne yapayım şimdi? Ay şire. Uf. Ama bayağı güçlü attı ya. Ay ama yani bir şey demek istemiyorum. Ama kötü oynuyor abimiz. Eee bak. Ya ya ben sıkıştım burada, imdat ya, yardım edin bana ya. Ya tikledi böyle oynanmıyor ki ya. Artı kupa alabilirim. E, Bibi'nin şey çok yok rankı. Rank yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. Bayağıdır da oynamıyorum bu arada. <laughs> Yeni yeni oynamaya başladım. Allah'ın aşkına orada saf saf durup da niye ölüyorsun, ben onu anlamıyorum. Ben burada canım çıkıyor.
Evet, yani ölmem çok güzel. Ya nasıl başa çıkayım ben onunla ya? Frank alıyor ama Frank'in tek sıkıntısı şu, biraz yavaş vuruyor. Bir dakika ya, niye almadım? Spike, Spike falan ee, bir tur falan oynarım. Spike'ı çok seviyorum bu arada. Hesaplaşma gerek girelim. Ha, şimdi şeye geldi. Aa, hepsinin adını unutmuşum. Evet. Okçumuz geldi. Şimdi ben sizi, ben sizi hallederim. Burada bir rahat olalım içimiz. Rahat olsun yani. Kardeşim ben seni almak zorundayım. Çok özür ama sen öyle uzaklaşırsan alamazsın. Görüşürüz. Şimdi almam mı ben seni be? Hey yavrum hey. Hepsini alabilir. Evet, koy koy. Evet, hepsini aldım neredeyse. Sadece iki kişi kaldı ve tek başımayım. İnşallah setinde çıkıyordur ya. En korktuğum şey de şu. Hmm. Sen bot yazıyor ama bot yazıyor. Hadi gel gel gel. Hadi al. Aferin aferin. Çok iyi çok iyi. Mükemmel. Mükemmel bir savaşla <laughs> bitiriyorum demeyeceğim tabii de o. Tamam. Spark'la da bir tur oynayayım.
Sandstorm.
Bak bu kostümü de daha yeni aldım. Maskeli Spike. Arkadaşımın tepkisini bekliyorum. Kızacak mı? Ama kızamaz. Oh. Neyse. Bu hesabı bana verdi. <laughs> O yüzden istediğim gibi oynuyorum. Evet, şimdi alalım. Evet evet evet. Hop hop. Adını vesaire ben koymadım vallahi hiç. Ba- bana bakmayın öyle. Niye mor kalp var falan hiç. Ya anlamadım ben de. <laughs> Yani tabi dikkat edenler için diyorum bunu. Yani arkadaşlar ya lütfen. Oğlum sen diyorsun nasıl alacaksın? Allah aşkına ben bunu açıkla. Ha ben he tamam. Ya onların arasından sen nasıl çıktın? Ha, adam o kadar dedik ki adam iki dakikada hepsini bitirdi ya. Ha, biraz önce öldürdüğüm adam da dibimde çıkar. Ya seni engelli.
Orada birisi çıkmaz. Şöyle çıkar. O üstümüze atladı mı zaten işimiz biter bizim. Her türlü. Ama şimdi Daryl ölürse ona hak veririm. Evet, şimdi şöyle koy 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 koy. Hadi bir tane vur. Heh, tamam. Şimdi kaldık. Onun... Hop, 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 hop. Hı hı. Çok iyi gidiyoruz. Devam ki. Pompa ki. Her şey ki. E, siz de agacım yani iyi oynayın. Size öldürür öldüremiyorum. Evet, hesaplaşmada kaldık. Büyük bir hesaplaşma. Ya hadi ama çok az kaldı. <laughs> Evet, öldürdüm. <laughs> elli dört canım kaldı. El Primo. İstediğiniz hesapla oynarız arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Ee, bir de sen ile deneyelim. Daha sıfır kupa ya. Of, çok değişik geldi. Ya bir de Amber'lı da vardı. Almadım ben onu mesela. Bunların hepsi bende var. Hepsi demeyeyim de. <laughs> Sadece şu var. Şu. Pembe Piper. Pembesini ne yapacaktım artık? O ayrı bir konu. Ee, bununla da bir hesaplaşma yaparım. Biter. Başka da yapamam. Spike'la da sona erdiririm. Hop hop hop. <laughs> Sen de klasik geliyor bana niyeyse. Arkadaşlar şöyle gidelim. Şuradan arkadaşımıza destek verelim. Adam biraz kendi başına yapmasın bu işleri. Evet, şimdi ben burada sıkıştım. Ne yapacağız? Adam buraya kurtuluş için gelirken ölme, ölmesi. Aa, bizim adam yapıyor bunları. Vuu, tuttum bunu. Bak Colt. Kaşınıyorsun, kaşarım seni. Sen değil iyiymişim yani. Fark edemedim hiç. Hı. İyi oluyorum artık yani. Mükemmel oynanan e, oyun çabuk ama ya. O bir dakika lan. Bir dakikada oyunu bitirdik. <laughs> O kastı bir anlamda. Neyse, Spike'ımıza geçelim biz. Şöyle Spike Spike. <coughs> Oha! İlk başladığım maskeli videoyu bitiriyorum. Video başladığında da bu maske vardı. Bitirince de bu maske oldu. Neyse, bir videonun daha sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.